Yapamam.
Ilıca'da, Ilıca'da pizza yapıyorum ben.
Öyle mi?
Evet. Bir gün beklerim, oraya gelin.
Aa, geliriz inşallah.
Hem marangoz hem demirci hem pizzacı hem usta.
Hem tamirci,
Ha, tamam.
Ya.
tamir işi de yapıyorum.
Ne güzel.
Evet.
Bakalım nasıl pizzası şimdi kızlarla beraber.
Yalnız biraz soğumuştur. Ee, sıcak fazla değişmiş olabilir ama mükemmel.
Olsun. Çok teşekkür ederiz.
Bak.
Bak hayat.
Ben teşekkür ederim.
Bak bak.
Barış.
Evet.
Ay teşekkür ederiz.
Açalım. Tadına bakın.
Birer dilim hakkımız var o zaman.
Aynen.
Şöyle aa bol malzemeli bakar mısınız?
Lezzeti farklı, lezzeti.
Çok güzel görünüyor. Şöyle koyayım mı?
Gel.
Tamam.
Al Tahir abi.
Ona tahta daha koyalım.
Ben şurayı bitireyim, geliyorum.
Bir tahta daha koyalım.
Bir tane ye bakalım tadına bak.
Dur bak o tahta bardağı yok.
Kaynamayı al kenara kenara.
Kenarda. Kenarda var. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese verilmiş o. Tabii o.
Bravo abi. Abi.
Nasıl hayatım?
İnanılmaz güzel gerçekten.
Afiyet olsun.
Ben bir şey
Müthiş.
Aa,
Lezzet tadına baktınız mı?
Elini sağlık.
çok güzel.